Yıllar önce, zombi kıyameti dünyayı hazırlıksız yakaladı ve milyonlarca ölüme neden oldu. Hayatta kalanların başka seçeneği yoktu. Korumalı şehir devletlerine çekilmekten başka, zombilerin dünyada dolaşmasına izin vererek. Günümüzde Riley ve Mike, zombileri izliyorlar. Terk edilmiş bir kasabayı ele geçirmiş olan yaratıkların farkına varıyorlar ki, geçmiş yaşamlarına dair belirsiz anıları var. Çünkü hareketleri tekrarlıyorlar. Eski işlerinin. Bazı zombiler enstrüman çalmakta başarısız oluyor. Big Daddy ise bir benzin hortumu kapıp olmayan bir arabaya yakıt doldurmaya çalışıyor. Riley zombilerin zekileşip zekileşmediğini merak ediyor. Bu da onu o anda endişelendiriyor. Big Daddy yakında insan kokusu aldığı için kükrüyor. Böylece ikili hızla oradan ayrılıyor. Bu sırada Cholo ve ekibi bir çöplüğe varıyor. Bazı kutulardan kurtulmak için yerde kıvranan bir zombi gördüklerinde hemen kafasından vuruyorlar. Sonra son kutuyu atıyorlar. Kutudan kısa süre sonra kan damlıyor.
Riley v Mike.
Aniden şekli bozuk yüzlü bir adam tarafından ürkütülüyor. Mike ateş etmeye hazırlanıyor ama Riley onu durduruyor. Onun müttefikleri Charlie olduğunu açıklıyor. Havai fişekler gökyüzünü aydınlatmaya başlarken, üç adam Dead Reckoning'e geri dönüyor. Riley tarafından tasarlanmış devasa zırhlı bir araç. Cholo ve ekibi kısa süre sonra onlara katılıyor ve ortaya çıkıyor ki, bu insanlar Dead Reckoning'i kullanıyor. Zombi kaynayan bölgelerde seyahat etmek için. Erzak toplamak amacıyla Riley Cholo'yu uyarmaya çalışıyor. Zombilerin düşünür gibi göründüğünü ve hatta kendi aralarında iletişim kuruyorlardı. Ama Cholo onu ciddiye almıyordu. Sonra Cholo motosikletine biner ve Mike ona katılır. Sadece neden gece baskın yaptıklarını sorarken, Cholo ona karanlıkta olmaları gerektiğini söyler. Dikkat dağıtıcı olarak kullanılan havai fişekleri yakmak için. Ortaya çıkar ki, zombiler gözlerini onlardan alamıyordur. İnsanlar arabaları ve motosikletleriyle kasabada dolaşır
Erzak arayarak.
ve yanlarından geçerken dikkatleri dağılmış zombileri vururlar. Şunu görmezler. Big Daddy havai fişeklere karşı bağışıktır ve diğer zombileri kendilerine getirmeye çalışır ama işe yaramaz. Zombiler ölmeye başladığında, ekipten gelen saldırılar altında, Big Daddy sinirlenir ve bir zombinin kafasına basar.
Aniden kederle kükrerken.
Havai fişekler durur ve Riley, cipine çok yaklaşan bir zombiyi vurmak zorunda kalır.
Dead Reckoning'i arar.
Ve Pretty Boy havai fişek rampasının sıkıştığını açıklar. Riley hemen adamlarının geri kalanını arar ve geri dönmelerini söyler, herkes hızla geri çekilir.
Dead Reckoning sipe salarken.
Yaklaşan her zombiyi vurarak ve birkaç patlamaya neden olarak, Riley Cholo'nun geri gelmediğini fark eder ve onu tekrar arar. Ama Cholo önce yapması gereken bir şey olduğunu söyler. Sonrasında Mike ve Foy birkaç şişe alkol almak için bir mağazaya girer.
Cholo.
Cholo bir buzdolabını açtığında, Bir zombi dışarı atlar ve ona saldırır. Böylece yerde güreşmeye başlarlar. Biraz mücadeleden sonra, Cholo zombinin kafasını tutmayı başarır ve onu öldürmek için zıpkınıyla vurur. Ardından Cholo bir kutu sigarayı yere boşaltır ve Mike'a onları toplamasını söyler. O ve Foy alkolü dışarı çıkarırken, Mike tezgahın üzerinden uzanır. Ancak saklanmış bir zombi aniden kolunu ısırır. Mike panikle dışarı koştuğunda, zombi onu takip eder ama o anda Riley gelir ve yaratığı kafasından vurur. Ardından Riley Mike'a yardım etmeye çalışır ve Cholo ondan kenara çekilmesini ister. Çünkü Mike dönüşmeden onu vurmak istemektedir. Onlar tartışırken Mike bir silahla kendini öldürür. Riley eve gitme vaktinin geldiğini duyurur ve tüm insanlar sokaklarda hızla ilerler. Kasabadan ayrılmak için Big Daddy motorculardan birini yakalamaya çalışır. Ama bunun yerine bir silah kapar. Araçları takip etmeye başlamadan önce kükrer ve diğer zombiler de onu takip eder. Birkaç dakika sonra Riley ve adamları bir üsse varır. Ayakta kalan birkaç insan şehrinden birinin dışında yer alan. Burada zengin insanlar lüks içinde yaşar. Fiddler's Green adlı bir konut kulesinde. Tüm fakir vatandaşlar ise kenar mahallelerde mahsur kalmıştır. Bu şehirde her zaman devriye gezen muhafızlar vardır. Ve elektrikli çitler. Zombiler tırmanmaya çalıştıklarında onları öldüren. Her tarafta su vardır. Ve şehre girmenin tek yolu ana köprüdür. Malzemeleri teslim ettikten sonra Riley Cholo'yu bulur ve Mike'ın ölümünden onu sorumlu tutar. Çünkü o dolambaçlı yol gereksizdi. Cholo, Mike'ın riskleri bildiğini açıklar ve yine de gelmeyi kabul ettiğini. Anlaşıldığı üzere, Cholo, Fiddler's Green'de emekli olmak için çaresizdir ve alkol satmak, iyi para kazanmanın birkaç yolundan biridir.
Sabah.
Riley ve Charlie, Mulligan'ı ziyaret etmek için kenar mahallelere gider. Evsiz bir adam, diğerlerini ikna etmeye çalışıyor. Zenginlere karşı ayaklanmaları gerektiğine dair. Riley onun idealleriyle ilgilenmiyor ve sadece oğlu için biraz ilaç veriyor. Daha sonra Riley bir tamirhaneye gidiyor. Dün aldığı arabayı kontrol etmek için, sadece çalındığını keşfetmek üzere, çaresizce cevap arayan Riley ve Charlie yeraltı partisine gider. Yerel halkın zombileri eğlence olarak kullandığı yere, bazı yaratıklar fotoğraf çekimi için zincirlenmiş. Diğerleri ise kumarbazlar için dövüşmeye zorlanıyor. Riley agresifçe Chihuahua ile yüzleşir ve arabasını sorar. Ancak Chihuahua hiçbir şey bilmediğine yemin eder ve olayı araştırma sözü verir. Dövüş kafesinde zombiler genellikle kedi veya köpeklerle yemlenir. Ama bu gece organizatör, Slack adında bir kadını içeri atar. Zombileri umutsuzca tekmelerle uzaklaştırıyor. Kaçmak için tellere tırmanmaya çalışırken ama zombiler onu sürekli aşağı çekiyor. Kalabalık gösteriyi seviyor ancak Riley dehşete düşüyor. Nihayet neler olduğunu keşfettiğinde iki zombiyi de öldürmek için ateş açar ve kalabalık panikle kaçar. Chihuahua kaosu Charlie'yi vurmak için kullanmaya çalışır ama yanlışlıkla rastgele bir adamı vurur. Riley silah seslerini duyar ve hemen Chihuahua'yı vurup düşürür. Ancak Chihuahua hala hayatta ve Riley'e ateş açar. O arkasını döndüğünde Slack, Riley'i itmek için çitin içinden tekmeler ve kurşun onun koluna isabet eder. Chihuahua kaçmaya çalışırken Charlie odaklanır ve hassas bir atış yapar. Bu atış Chihuahua'nın kafasına isabet eder. Riley, Sludge'i kontrol etmeye çalışırken polis gelir ve herkesi tutuklar. Daha sonra hapishanede Slug, yem olarak kullanıldığını açıklar. Bunun şehir lideri Kaufman'dan gelen bir emir yüzünden olduğunu söyler. Çünkü Kaufman şunu keşfetmiştir. Sludge'in Mulligan'ın isyanına yardım etmeye çalıştığını, ayrıca orduya katılmak için eğitim aldığını da açıklar. Ama kıyamet koptuğunda, onu yaramaz bir işçi olmaya zorlamışlardır. Riley sistemin berbat olduğunu kabul eder ama isyan etmeyi umursamaz. Şehri terk etmek için bir araba satın almıştır ve kimsenin olmadığı bir yere gitmek ister. Sohbetleri, polisler, Mulligan'ı da şehir dışına getirdiğinde kesilir. Zombiler yollarının tıkandığını görür. Big Daddy kasap bir zombiyi görevlendirir. Tahtalarda bir delik açması için ve asılı bir ceset onu ürkütür. Ortaya çıkar ki orada birkaç zombi vardır. Ayaklarından asılı ve vücutlarında hedef tahtaları olan, insanlar tarafından atış talimi için kullanılan. Bu durum Big Daddy'nin intikam arzusunu daha da artırır. Bu sırada, Cholo, Kaufman ile görüşmek için Fiddler's Green'e gider. Ancak neredeyse Nip tarafından saldırıya uğrar. Uşak Nip, Kaufman'ın evde olmadığını açıklar ve korktuğunu söyler. Çünkü tuhaf sesler duymaktadır. Başka bir daireden, Cholo komşunun kapısını tekmeyle indirir ve intihar etmiş bir adamın cesedini bulur. Adamın beynini yok etmek için küçük bir heykelcik kapar ama ağlayan dul kadın onu durdurur. Onlar tartışırken, adamın oğlu ipi kesmek için dışarı çıkar ama ölü adam bir zombi olarak uyanır ve boynunu ısırmak için oğlunun üstüne atlar. Ardından zombi kadının peşinden gitmeye çalışır. Ancak Cholo heykelcikle kafasını parçalamaya başlar. Tam o anda nihayet bir koruma gelir ve Cholo temizliği ona bırakır. Ardından Cholo Kaufman'ı ofisinde bulur ve şehirde bulduğu tüm güzel eşyaları ona verir. Ödemelerini kullanmak istediğini söyler. Fiddler's Green'e taşınmak için. Ancak Kaufman onu bilgilendirir. Kendisi gibi insanların binaya alınmadığını, öfkelenen Cholo bir tirada başlar. Çalıştığını açığa vurarak, son üç yıldır Kaufman için ve onun siyasi düşmanlarını öldürdüğünü, cesetleri daha önce kutularda olan, Kaufman umursamaz ve bir korumayı çağırır. Bu yüzden Cholo hızla ayrılır. Kaufman adamına onu öldürmesini emrederken, merdivenlerde koruma Cholo'ya saldırmaya çalışır. Bunu tahmin eden Cholo hızlı davranarak kendini savunur. Korumayı bayıltır ve silahını çalar. Akşam Cholo ve ekip üsse gider. Dead Reckoning'i çalma planıyla, yakında iki asker eğitim yapmaktadır. Şişme bir adama ateş ederek.
Aniden.
Arkalarında bir gürültü duyarlar ve ışığı açarlar. Sadece Big Daddy'yi keşfetmek için. Üstteki insanlar, alarm çalmadan önce çığlıkları duyar. Sürü üst çitinde toplanır. Elektrikli olmayan, çünkü bu korumaların kullandığıdır. Tüm askerler ateş açmak için koşar. Öldürebildikleri kadar çok zombiyi öldürerek. Ne yazık ki yeterince hızlı değillerdir.
Ve zombiler çiti devirir. Ekip bu dikkat dağıtmayı kullanır. Dead Reckoning'i çalmak için ve Foy ve Pretty Boy onunla savaşmaları gerektiğini düşünür.
Ancak Cholo redde.
Zombiler üsse doğru ilerler ve askerlere saldırmaya başlar. Bu savaşı kazanacak kadar sayıları olmayan Dead Reckoning üsten ayrıldığında Big Daddy ateşe başlar ancak mermiler aracın zırhından seker ve bazı gaz depolarına çarparak büyük bir patlamaya neden olur. Askerlere ziyafet çektikten sonra zombiler Fiddler's Green'in parlak ışıklarını görür ve o yöne doğru hareket etmeye başlar. Anlar sonra Cholo Kaufman'ı arar. Dead Reckoning'in kendisinde olduğunu söylemek için ona gece yarısına kadar süre verir. Tekneyle beş milyon dolar göndermesi için. Yoksa aracı Fiddler's Green'i havaya uçurmak için kullanacaktır. Kaufman teröristlerle pazarlık yapmayı reddeder. Bu yüzden Riley'i serbest bırakmaları için hapishaneyi arar. Charlie ona ne yapacakları konusunda endişelenir ve Riley olduğunu ortaya çıkarır. Yüzünü yakan yangından onu kurtaranın. Polisler Riley'i Kaufman'ı görmeye götürür. Dead Reckoning'i geri alması için onu işe almak ister. Riley arabasından Kaufman'ın kurtulduğundan şüphelenir. Onu şehirde tutmak için bu yüzden daha iyi bir araba ister. Ödeme olarak bol silahlı ve arkadaşlarının serbest bırakılmasını. Kaufman çaresizdir ve her şeyi kabul eder. Dead Reckoning'in içinde
Cholo Mausa limana gitmesini emreder.
ve Kaufman'ın teknesini beklemesini. Mouse kaykayıyla ayrılır ve limandaki bir binanın içine saklanır. Güvenle bekleyebileceği bir yerde aniden bazı seslerle irkilir. Ama bunlar sadece sıçanlardır. Riley arkadaşlarıyla yeniden bir araya gelir ve hepsi yeni silahlar alır. Kaufman'ın asistanı üç askerle gelir ve Riley'i onları göreve dahil etmeye zorlar. Ekip kısa süre sonra üsse ulaşır ve sürünün neden olduğu yıkımı görür. Riley bazı izleri takip eder ve zombilerin köprüye yöneldiğini anlar. Uyarmak için Kaufman'ı arar. Ancak Kaufman, zombilerin içeri sızabileceklerini düşünmez ve Riley'e operasyona konsantre olmasını söyler. Riley ve Mona Letty cephane aramaya karar verirler. Ekibin geri kalanı ise çalışır durumda bir araba arar. Bir aracı kısa devre ile çalıştırmaya çalışırlarken Charlie silahını çeker ve onu Sludge'e doğrultur. Charlie ateş ettiğinde paniğe kapılan Slug, onun arkasındaki bir zombiyi vurur. Kısa süre sonra ikinci bir yaratık Charlie'ye yaklaşır ve Slug iyiliğe karşılık vermek için onu hızla öldürür. Ancak bu aynı zamanda Charlie'nin kulağını da yaralar. Bir binanın içinde Riley ve Manuel zombi bir asker bulur. Takım arkadaşlarını yerken Riley onu hemen kafasından vurur. Ancak daha yakından bakıldığında arkada daha fazla zombi olduğu görülür. Hepsi yemek yemekle çok meşgul olduğu için ikili bu fırsatı hepsini vurup öldürmek için kullanır. İhtiyaçları olan cephaneyi aldıktan sonra ekipleriyle yeniden bir araya gelmek için koşarlar. Aniden arkalarında kafasız bir zombi belirir ama boynunu salladığında kafasının hala asılı durduğunu ortaya çıkarır ve Mona Lisa'yı ısırır. Charlie zombiyi göğsünden vurur. Arkasındaki asılı kafaya ulaşmak için ve ardından araba nihayet yola çıkar. Yolculuk sırasında Riley bir erkek kardeşi olduğunu paylaşır. Onun da ısırıldığını ve bir saatten kısa sürede zombiye dönüştüğünü, onu vurmaktan başka çaresi kalmamıştır. Slack risk almak istemez ve Mona'yı öldürür. Lisa'yı kısa bir süre sonra, Riley bir takip cihazını kontrol eder. Dead Reckoning'i inşa ederken yarattığı bir cihazı. Böylece hareketlerini takip edebiliyorlar.
Slack.
İlk kez şehirden ayrıldığını itiraf ediyor ve Riley ondan kenara çekmesini istiyor. Sonra o ve Charlie silahlarını doğrultuyor.
Motown V E Pillsbury.
Riley ise kendisini öldürme emri aldıklarını öne sürüyor. Dead Reckoning'i geri aldıktan sonra Riley bildiriyor. Yarattığı şeyin Kaufman'ın eline geçmesini istemediğini onlara söylüyor ve onunla kaçmayı planlıyor. Askerler bunu beğenmezse şimdi gidebilirler. Motown ve Pillsbury bölgedeki zombileri görüyor ve Fiddler's Green'de işbirliği yapmayı kabul ediyor. Kaufman yönetim kurulu üyelerini topluyor ve onlara gizli karakolları olduğunu bildiriyor. Bu tür acil durumlar için malzemelerle hazır. Dead Reckoning'de Cholo yakında bir zombi görüyor ve sadece onu öldürmek için egzersizine ara veriyor. Gece yarısına sadece kırk dakika kaldı. Bu yüzden Cholo son durumu öğrenmek için Mouse'u arıyor. Ama para henüz ortaya çıkmadı. Cholo ekibine füzeleri hazırlamalarını söylerken, Mouse kapıya yaklaşan bir zombi görüyor ve hızla onu vurup indiriyor. Sonra dışarı bakıyor ve başka bir düşman tarafından irkiliyor. Bu yüzden hızla uzaklaşıyor ne yazık ki. Arkasında birkaç zombi daha beliriyor ve hızla onu yiyorlar bu arada. Sürü nehrin önünde duruyor. Şaşkınlık içinde. Big Daddy ışıkların yansımasını fark ediyor ve sadece suya düşmek için öne yürüyor. Diğer zombiler onu takip ediyor ve nefes almaları gerekmediği için nehri sorunsuz geçmeye başlıyorlar. Ekibe geri dönersek, Riley cihazından Dead Reckoning'in rotasını izliyor ve tepeye gittiği sonucuna varıyor. Füzeleri kusursuz bir açıyla ateşleyebilmek için Slack kestirme yol için yoldan çıkmaya karar verir. Bu da onların ilk varmasını sağlar. Herkes saklanacak bir yer arar ve Motown isyan sinyali olarak Pillsbury'e göz kırpar. Ancak Pillsbury onu bayıltmak için yumruklar. Çünkü artık Riley'nin tarafındadır. Dead Reckoning nihayet vardığında, Riley ve Charlie onu karşılamak için dışarı çıkar. Cholo onların içeri girmesine izin verir ve silahını Riley'e doğrultur. Pretty Boy'a füzeleri hazırlamasını emretmeden önce saldırının masum insanları da öldüreceğini belirtir.
Riley.
Fakat Kaufman'ın yönetiminin daha da fazlasını öldürdüğünü söyler.
Cholo I S E.
Şehirde zombiler nihayet istila etmiştir ve yollarına çıkan her kişiye saldırırlar. Kaos ve yıkım yayarak. Bir nöbetçiyi yere serdiklerinde
Big Daddy Onin Silence Alar.
ve başka bir zombiye onunla insanları nasıl öldüreceğini öğretir. Başka bir asker el bombası atmaya çalışır. Ancak kasap onun elini keser. Cesedi el bombasının üzerine düşer ve patlama onu öldürür. Saat nihayet gece yarısını vurduğunda, Cholo füzeleri fırlatmaya çalışır ancak başaramaz. Riley onları devre dışı bırakmak için cihazını kullandığını açıklar ve onu kırmak için yere fırlatır.
Cholo Riley'i dövmeye başlarken, Motown uyanır ve Dead Reckoning'e yaklaşır. Riley onu kamerada görür ve Cholo'yu araçtan dışarı tekmeler.
Motown aniden ateş açarken.
Arkasında bir zombi belirir ve yüzünü ısırır. Bu yüzden Slack hızla onu başından vurur. O ve Pillsbury zombiyi yere sermeden önce dikkat dağınıklığı Charlie Foy'un silahını almasını sağlar ve Dead Reckoning'in kontrolünü ele geçirir. Riley Cholo'yu kontrol eder ve kanadığını fark eder. Fiddler's Green'de Motown'un atışlarından Kaufman kasalardaki tüm parayı çalar ve ayrılmaya çalışır. Bir yönetim kurulu üyesi onu durdurmaya çalıştığında Kaufman o anda onu vurup düşürür. Riley, Cholo'yu durdurduklarını bildirmek için onu arar. Ancak Kaufman ona inanmaz. Çünkü sokaklarda patlamalar duymaktadır. Riley zombilerin şehri istila ettiğini fark eder ve yardım için geri döneceklerini duyurur. Cholo yarasından kurtulup kurtulamayacağından emin değildir ve bunun yerine bir karakola ulaşmaya çalışmak ister. Bu yüzden Foy, diğerleri ayrılırken onunla kalır. İkili bir araba arayışa girer ve bir zombiyle karşılaşır. Cholo'nun hızla vurup düşürdüğü, ne yazık ki, arkasından ikinci bir yaratık belirir ve kolunu ısırır. Cholo onu bıçağıyla öldürmeden önce, Foy onu öldürmeye isteklidir ama kararı Cholo'ya bırakır. Bu yüzden Cholo son bir şey yapmak istediğini duyurur. Ardından Foy onu üsse götürür ve ayrılmadan önce son bir veda eder. Şehirde zombiler devam eder. Her yerde insanları öldürmeye, ayrıca silahları ve diğer araçları kullanmayı öğrenmeye devam ediyorlar. Daha da fazla yıkıma neden olmak için, Riley çitleri açmalarını istemek için muhafızları arar. Böylece insanlar kaçabilsin ancak askerler elektriği kapatamamışlardır ve kimse aramalarına cevap vermez. Ana köprü üzerinden güç santraline gitmek onları kaosun ortasına atacaktır. Bu yüzden alternatif bir çözüme ihtiyaçları vardır. Bir haritaya bakarken, Riley sürekli yukarıda duran bir asma köprü fark eder ve oraya yönelirler. Yüzlerce insan sokakta ölmeye devam etmektedir. Zombiler ilerlerken, muhafızlardan gelen atışlar birkaç patlamaya neden olur ve bir zombi sonunda alev alır. Big Daddy acıdığı için onu vurarak indirir. Ordu bir inşaat alanından geçerken bir sürü alet toplarlar. Bir kırıcı dahil. Zombiler kısa süre sonra Fiddler's Green'e ulaşır ve girişi yıkarlar. Aletlerle içeri dalarlar ve hemen tüm zenginleri öldürmeye başlarlar. Tüm lüks mağazaları yok ederken, Dead Reckoning açılır köprüye varır.
V E Slack.
Kontrol odasının kilitli girişine ateş eder. Riley'i de neredeyse yaralayarak. O anda bir zombi ordusu aracı sarar. Bu yüzden Riley bir kolu çekmek için acele eder. Bu da nihayet açılır köprüyü harekete geçirir. Ama inmesi birkaç dakika sürecektir. Aniden bir yaratık Riley'nin üstüne atlar ve silahını düşürmesine neden olur. Biraz mücadeleden sonra Riley zombiyi yapının kenarından aşağı iter ve inmekte olan köprü onu kafasız bırakır. Ekip aracın tavan kapağını açar Ve Riley'e tırmanmasını söyler, silahını alır ve çok yaklaşan tüm zombileri vurur. Riley tırmanmaya başlarken Dead Reckoning Pretty Boy onun çatıya ulaşmasını beklemez ve ileri sürer. Öndeki birkaç yaratığı ezerek ve yanlardakilere ateş ederek. Araç köprüyü geçerken ekip bir zombiyi görmez. Arkadaki merdivene tutunmuş.
Riley.
Çatıdaki füze fırlatıcısını sabitlediğinden emin olur. İçeri girmeden önce şehirde yerliler çitlere hücum eder ama hala elektrikli. Bu yüzden kaçamazlar. Zombiler onları kuşatır ve insanlar onlar için her şeyin bittiğini düşünür.
Tamoanda.
Dead Reckoning gökyüzünü havai fişeklerle doldurur ve zombiler donar ne yazık ki. Zekaları daha da gelişmiştir ve etki sadece bir saniye sürer. Fiddler's Green'de Kaufman ve Nip kaçmaya çalışmaktadır ve Big Daddy ile karşılaşırlar. Kaufman ateş açar ama mermileri hasar vermez. Bu yüzden Nip patronunu garaja sürükler.
Nip Kapi Asarken Kaufman Arabaya biner.
Sadece Big Daddy tarafından tekrar bulunmak için. Bunu gören Nip kaçar. Big Daddy boş yere arabayı sallar. Sonra bir benzin pompası fark eder ve arabanın camına vurmak için hortumu kapar. Sadece küçük bir delik. Hortumun içeri itilmesi için yeterlidir ve içeriye benzin doldurur. Bu yüzden Big Daddy pompalamayı açık bırakır ve uzaklaşır.
Kaufman arabadan inerken.
Cholo'nun geldiğini görür ve hızla ateş açar. Mermiler işe yaramaz ve Cholo ışığa adım attığında Kaufman onun zombiye dönüştüğünü fark eder. Arabanın üstünde dövüşürler. Big Daddy yanan bir propan tüpüyle geri gelirken
Onu onlara doğru fırlatır.
alev dökülen benzinin üzerine yayılır ve bir patlama hem Kaufman'ı hem de Cholo'yu öldürür. Dead Reckoning nihayet ana çite ulaştığında çok geç olduğunu keşfetmek onları mahveder. Yerel halk zombiler tarafından yenilmektedir. Riley yine de Charlie'ye füzeleri fırlatmasını söyler ve ortaya çıkan patlamalar tüm orduyu öldürür. Saniyeler içinde, kısa bir anın ardından bir grup kurtulan saklandıkları yerden çıkar. Böylece ekibin tüm çabaları zahmete değmiştir. Sonrasında Mulligan, Riley'e şehri tahliye eden kalabalığa katılıp katılmayacağını soruyor ama Riley ilan ediyor ki arkadaşlarıyla birlikte Kanada'ya gidecek.
Tamoanda.
Kaçak yolcu zombi, Dead Reckoning'in içine atlıyor ve adamlardan birine saldırmaya çalışıyor. Riley silah seslerini duyuyor ve araca geri koşuyor. Sadece Pillsbury'nin zombiyi zaten öldürdüğünü keşfetmek için.
Köprüde.
Big Daddy hayatta kalan zombilere rehberlik ediyor. Pretty Boy ateş açmak istiyor ama Riley işaret ediyor ki onlar sadece bir yuva arıyor. Ardından tüm ekip Dead Reckoning ile yola çıkıyor. Kanada yolunda havai fişekler patlatarak. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece daha fazla bu tarz video izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.